Kadar çok işte hortumlar, yanardağ patlamaları, depremler ve e, meteor düşmeleri. Şimdi Elon Musk'ın uyduda dediniz. Bu harita Elon Musk'ın Starlink uydularının hangi ülkelerde şu anda kullanıldığını gösteren harita.
Evet.
İşte Amerika'da var, Kuzey Amerika'da var. Avrupa'nın hemen hemen tamamında var. Zaten Ukrayna'da bizatihi kullanılıyor internet açısından şu anda.
Tamam da var.
Türkiye'de e, çok enteresan, burada Ege kıyılarını işaretlemişler. Bu e, Elon Musk'tan alınan, onun paylaştığı bir harita olduğu için gösteriyorum. E, uydularıyla bu tip acaba işte Güney Amerika'da bazı bölgelerde var, Şili'de var ve Avustralya'nın yarısında var diyor Elon Musk.
Evet. Evet.
E, bu uydular, Starlink uyduları bir şeyleri tetikliyor olabilir mi?
Ya hayır, zaten bak şöyle bir şey var.
Ya masum mu ya da diye sorayım yani.
Hani burada şimdi konuştuğumuz zaman zarar görüyor da hani konuşmayalım da o malum sıvıların verilmesinde bile Starlink uydularıyla bağlantı kurma amacı güden çok ciddi iddialar var. Yani e, insanların bir çeşit canlı antene dönüştürülüp Starlink uyduları dahilinde kontrol edilebilir olması veya onlara bir takım etkileşimler gönderilebilmesi amacıyla işlem yapıldığı hep söylendi Türker.
kırk altı verin arkadaşlar.
Yani şimdi sen bu insanın Afrika'daki ilkel çocuğa e, internet göndereceğim dediğini inanalım mı? Bu bir yalan. Bak Ukrayna'da ne yapıyor? Daha Rus askerleri öldüğü an o Rus askerlerin evdekine, annesine, babasına oğlun öldü diye kasıtlı olarak haber gönderiyor.
Bu kalsın.
Starlink uydusu yüz taramayı kullanıyor.
Hocam şimdi buradan madem Elon Musk bu kadar çok uzayla ilgili ve birazdan yirmi bir Mayıs'ta ne olacağını Haluk Özdil açıklayacak saniyeler sonra, ama bu haftanın en çok konuşulan konusu dünyada Mars'ta bulunan kapı.
Evet.
Şimdi NASA'nın fotoğrafları bunlar. Burası Mars yüzeyinde çekilen bir fotoğraf.
Evet.
Az önce o, o yuvarlak işini aldığınız daha güzel, daha temiz bir görüntü bence. E, bu değil. Bu uzaktan görüntüsü. Az önce siyah olan. E, bu da olur. Evet. Şimdi hocam Mars'ta çekilen bir fotoğrafta burada bir kapı mı?
Evet.
Kapı benzeri mi? Bir şey var. Bırakın Türkiye'de bunun tartışılmasını. Dünya şu anda bunu konuşuyor. Bırakın komplo teorisini, yine aynı şekilde bütün uzmanlar bunu tartışıyor.
Evet.
Hocam bu kapı mı? Eğer kapıysa Mars'ta kapının ne işi var?
O kadar net olarak kapı olduğu belli ki. Şimdi burada iki tane amaç var. Birincisi, hadi gidelim uzaylı kısmını geçelim. Burada bir çalışma söz konusu olabilir. Yani çok yakın zamanda NASA ortaya çıkar ve şöyle bir şey diyebilir. Evet, biz fark etmemişiz ama Mars'ta, çünkü bak bu kapının o dağın içine açılıyor olması ve dağın içinde ne olduğunu bilemiyoruz. Girip baka, bakılamamış. Diyecekler ki burada yaşayan bir ırk varmış.
Uzaylılar geliyor eyvah diyecekler. Yer altında yaşadıkları için görmemişiz diyebilecekler. Bu kapı onun birinci simgesi olabilir.
Bir sonraki fotoğraflar dönebilir.
İnsanları korkutma adına bu çalışma yapılmış olabilir. İkincisi, o daha vahim. Gerçekten bu böyle bir kapıysa o zaman orada bazı varlıklar var. O zaman niye bu kadar zamandır Mars'a giden çok net olarak bir kapı.
Bakar mısınız? Çok da net ya.
Hem de güzel işlenmiş, tertemiz böyle girişi var yani.
Bakın. Şu da çok net. Şu çok canlı kanlı fotoğraf bakın.
Şimdi Türker, burada iki tane açıklama var.
Bir önceki kalsın. Bir önceki güzel.
Burada ya daha önce bir yaşam vardı. Şöyle diyecekler, aslında biz burada yaşıyorduk ama sonra dünyaya geldik gibi bir teori ortaya atabilir Mars. Ya da gerçekten burada bazı varlıklar var ki bu konuda iddialar var. Hani orada yaşayanlar konusunda ve dolayısıyla biz onları yeni fark ettik. Dünyanın tanışma zamanı geldi de diyebilirler. İki tane seçenek sunuyorum. Üçüncü seçenek yok.
Bu arada hani belki bize inanmıyor insan falan. Bakın bu fotoğraflar NASA'dan alınma. NASA'nın amblemini görüyorsunuz zaten.
Tabii ki o kadar net bir kapı ki.
Dünya bunu konuşuyor yani. Peki hocam bunun tektonik hareketlerle, depremsel hareketlerle oluşma ihtimali yok mudur?
Türker, hadi depremsel hareketlerle dışarısı oluştu. O yandaki duvarı görüyorsun, bildiğin kapı açılmış. Çok da güzel duvarı da yapılmış. Tertemiz kesmişler duvarı.
Bayağı nizami hocam. Bakar mısınız?
Yani bir
Evet. Yakın şu anda görüyor bakın izleyicilerimiz.
bir bir tabii bildiğin bir giriş.
Çok nizami bir kapı.
Giriş kapısı bu. Yani ötesi berisi yok.
Allah Allah.
Yani burada ya daha önce bir uygarlık vardı, yok oldu gibi mantık yürütebiliriz. E onu da kimse kanıtlayamıyor. Çünkü hayat yok deniyor ama yer altında akarsuları, denizleri olan bir gezegen bu Türker.
Çok net ya.
Yani yer altında senin denizin ve akarsuyun varsa, temiz suyun, bu, bu gezegende bir takım organizmaların yaşadığı, hani ben insan dersem uçuyorsun diyorlar da organizma diyorum. Demek ki bir takım canlı varlıklar da var.
Bir kere daha yakın verebilir misin Serkan? Yani izleyicilerimiz net bir şekilde görsün. Hani herhalde bugüne kadar uzayda en net görülen şey Mars'ta bir dağda bir kapı ve çok nizami, düzgün.
Evet. Tabii ki.
Hani kimileri işte az önce sordum tektonik hareketler, depremsel hareketlere bağlıyor bunu ama hani bayağı da bir kapı girişi yapılmış.
Tamam. Mümkün değil Türker. Bak bu nereye benziyor biliyor musun? Kapadokya'daki kapı girişlerine benziyor.
Evet, evet benziyor.
Direkt olarak Kapadokya'da bana bunu gösterseydin, Mars olmadığını söyleseydin Kapadokya derdim. Kapadokya'da mı tektonik hareketlerle oldu? Kapadokya'daki yeraltı şehirlerinin sırrını kim çözdü? yirmi katlı şehirden bahsediyoruz. Düşün, yer altındaki akarsulardan oksijen alıp içeriye hava veren bir yapıdan bahsediyoruz Kapadokya'da. Belki bunlar oraya gelmişti ya da buradan oraya gittiler. Çünkü biliyorsun orada hiç kalıntı yok. Herhangi bir şey yok. Ne olduğunu bilmiyoruz. Hristiyanları saymıyorum. Daha öncekileri.
Mars dünyaya en yakın uyumlu hale gelebilecek bir yer.
Tabii ki.
Elon Musk Mars'a insanları götürebilmek için çalışıyor, çalışıyor. Diyor ki iki bin otuzda Mars'tayız. Hep beraber.
Türker bak şimdi hani bunları şimdi
Hepsini birleştirdiğinizde enteresan bir tablo var yani. Hani ben komplo teorisi kuruyorum sadece şu anda belki de.
yani canlı yayında çok konuşmak istemediğim bir şey var. Bazı bilgiler var elimde. Bunlar ciddi uzmanlar yani. Gerçekten konusunun uzmanı insanlar. Mars'la ilgili ve ayın arka tarafı, ayın karanlık yüzüyle ilgili çok ciddi iddialar var.
Karanlık yüzü.
Hadi bir kısmını çok dillendirmeden söyleyeyim.
yirmi sekizi verin.
Yani oradaki bir takım yaşayan varlıklarla bir anlaşmanın yapıldığı, o varlıklar izin vermediği için şu an ne ayın arka yüzüne ne de Mars'a yerleşme şanslarının olmadığı yönünde çok ciddi iddialar var.
Enteresan. Hocam tam Mars'ı dünya konuşurken Amerikan Kongresi dün açıkladı. U F O gündemiyle top, toplanıyor. Bakın yani bunları bizler söyleyince bazıları hani gülüyor ya.
Bak üst üste.
Ya Amerikan Kongresi U F O gündemiyle toplanıyor. Toplantıda canlı yayınlanacak. Ya çok enteresan bir şey.
Ya işte bak ne güzel işliyor sistem, görüyor musun? Bir tarafta pandemi, savaş, korku. Bir taraftan da uzaylılar geliyor. Ne demiştik geçen sene?
kırk yedi.
Uzaylılar, uzaylılar gelecek, korkacaksınız demiştik. Uzaylılarla korkacaksınız.
Sahte uzaylı olabilir mi hocam?
Yani sahte uzay kesin olacak, sahte uzaylılar. Bir kere onu göreceğiz. U F O'ların indiğini göreceğiz.
Yani Mesih geliyor gibi bir algı yaratabilirler.
Tabii. U F O'ların indiğini, hatta zaman zaman ateş ettiklerini falan göreceğiz. Yani belli bir yerlerde binaları yok ettirecekler. Kendi yaptıkları da olabilir. Öbür türlüsü zaten felaket. Ama şunu net olarak söyleyeyim. Gerçek anlamda eğer trilyonlarca gezegen varsa mutlaka orada yaşayan iyi ya da kötü niyetli başka varlıklar vardır. Zaten bu hani dinlere de ters değil. Yani Kur'an'da da zaten bahsediliyor. Ne diyor? Şira'nın Rabbi senin de Rabbindir. O yüzden kimse, tabii Şira yıldızı Sirius'tur.
Şira yıldızı.
Yani o yüzden kimse komplo teorisi falan demesin. Demek ki bir şeyler oluyor.
Ya Amerikan Kongresi toplanıyor ya U F O gündemiyle.
Yani Oxford düşün. Öbürü.
Oxford'un uzaylı uyarısı bu hafta.
Peki ben sana sorayım Türker.
Dünyanın konumunu yayınlarsak istila dedi. Bak bunu Türkiye'de bir üniversite söylemiyor. Şuraya bakın. Oxford.
Yani tür dünyanın konumu. Düşünebiliyor musun? Yani bu ne radyo dalgaları göndermeyin diyor. Demek ki bizim bilmediğimiz bazı şeyler oluyor ve bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında Reagan'ın söylediği söz aklıma geliyor. Bir gün diyor, yani çok değerli bir adam değildi, ırkçının tekiydi ama o doğru bir sözdü. Dedi ki gün gelecek dedi, dünya dışından saldırıya uğradığımızda ne kadar küçük konular için birbirimizi yediğimizi anlayacağız dedi.
Tek devlet, tek dünya devletinin tek düşmanı belki de uzaylılar olacak hocam.
Bu kadar net konuşuyorum. Evet, o yüzden.
Şimdi Haluk hocamızın nasıl yazdığımı bilmiyorum dediği Seçilmişler kitabını göndereceğiz on kişiye. Kitap seti halinde, başka kitaplar da var ama bu kitabı özellikle gösteriyorum. Sorumuz çok basit. Yerli otomobilimizin ismi nedir? Ne var ne yok Beyaz Instagram hesabını takip eden, takip etmeniz önemli. Hem de son fotoğrafın altına tok yazanlara gidecek. on kişiye gidecek. Seçilmişler kitabı gidecek. Hocam Oxford'un uyarısı çok çok önemli tabii. Neler olduğunu, neler bittiğini göreceğiz.
Evet.